Dostlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha beraberiz. Bugün neyi konuşacağız? Bugün sosyal medyadan para kazanan bir geliri olan insanlara getirilen yeni vergileri, yeni vergi düzenlemelerini konuşacağız. Daha öncesinde kanalda bir tane videosunu yapmıştım. O videoda detayları gelirse konuşuruz diyerekten sözü noktalamıştım. Bugün detaylarını konuşacağız. Bu videoyu çektiysem yani anlamanız gerekir. Söylenenler kabul edildi dostlar. Yani artık siz bir içerik üreticisi olarak YouTube'da bir içerik ürettiğinizde belli şartları sağladığınızda YouTube'dan size kazanç sağlanıyor bir miktar. İşte izlenmenize göre, kanalın durumuna göre ve insanlardan aldığınız etkileşime göre bir para kazanıyorsunuz ve bu parayı artık direkt banka üzerinden ödeyebileceksiniz. Yani bu parayı ödemenizin yolları kolaylaştırıldı dostlar. Önceden YouTube üzerinden bir gelir sağladığınızda sizi direkt vergi mükellefi olarak görüyorlardı ve direkt şahıs şirketi kurmanız gerekiyordu. Yani şahıs şirketinin tüm masraflarını ödeyeceksiniz. Üzerine kazancınızın vergisini vereceksiniz. Totalde çok büyük miktarlar ediyordu ve ülkemizdeki YouTuber'ların %90'ı, YouTuber diyerek sınırlamayalım ama sosyal medyada içerik üreten dostlar %80'i %90'ı bunu karşılayamıyordu arkadaşlar. Yani şirket kurmanın aylık maliyetini bir önceki videoda hesaplamıştım. Oradan bakabilirsiniz. Çok ciddi miktarlarda tutarları var. Üstüne kazancınızın vergisi var. Şimdi ne olacak? Şimdi artık sizi devlet defter tutmak ve şirket açma zorunluluklarından kurtarıyor. Sadece sosyal medya üzerinden içerik üretenler için ve aynı zamanda oyun geliştirenler için. Oyun geliştirip bir kazanç elde edenler varsa onlar da aynı şekilde herhangi bir şahıs şirketi kurmalarına gerek olmayacağını ve siz bankaya giderek işte özel olarak bunu yaptığınız işi söyleyerek, atıyorum ben YouTube kanalım var. YouTube'dan çok minimal tutarlarda bir kazanç elde ediyorum. Bunu bankaya gideceğim. Diyeceğim ki ben YouTube üzerinden para kazanmaktayım. Buna özel bir hesap açmak istiyorum. Size YouTube için özel bir hesap açılıyor ve siz o açılan hesabı Google'ın AdSense uygulaması üzerinden tanımlıyorsunuz ve YouTube'dan gelecek paralar o hesaba yatıyor. O hesaba yattığında da siz tutup şahıs şirketi açıp işte mali müşavir tutup vergisini verip defter tutup bu gibi işlerle uğraşmayacaksınız. Sadece aylık yatan paradan devlet %15 oranında vergi kesecek arkadaşlar. Bu sistem güzel bir sistem. Neden güzel bir sistem? Yani verginin güzeli mi olur abi dersiniz. Bir önceki yaptıkları çok kötüydü. Yani inanılmaz zor bir süreçti ve kazançlarımız bunu kurtarmıyordu dostlar. Yani kazandığınız tutar devede kulak kalıyordu ödediğiniz miktara göre. Yani benim aylık kazancım ortalama, benim şirket masrafım herhalde 6 ay çalışsam bir aylık şahıs şirketi giderlerini ödemeye yetmeyecek bir kazançtan bahsediyoruz. Bir külfetten bahsediyoruz. Bundan kurtardı bizi devlet ve kolaylık sağladı. Dedi ki sen içeriğini üret, paranı kazan, bunu resmi yollardan bize söyle.
Ben bir güzellik yaptım. Tutarı bu şekilde limitledim ve bu şekilde vergini ödeyeceksin. Ve bu para artık senin. Bu ülkede yaşıyorsak vergi vermek zorundayız. Evet. Bir şeyler kazanıyorsak vergisini vermek zorundayız. Evet, vergilerimiz çok fazla. Ama şu yapılan düzenleme çok güzel. Bizim YouTuber'lar için ve adını siz söyleyin, sosyal medyadan içerik üreten arkadaşlar için çok çok güzel bir gelişme. İnternette haberlerin altında, yani bu haberlerin, tweetlerin altında gördüğüm yorumlara şaşırdım açıkçası. Neden? Çünkü YouTuber'ların hemen hemen hepsinin çok deli miktarlar kazandığını düşünen arkadaşlar var. Yani YouTuber'ların aylık olarak geçimini sağlayacak bir kazanç elde etmiyor YouTube'dan. Çok minimal bir kaymak tabakası dediğimiz %5, %2'lik bir kesim YouTube'da hani parayı götürüyor diyelim. Ama onlar da yıllar boyunca bir şeyler üreterek geldiler oraya. Belli bir emekleri var, belli bir ortaya koydukları şeyler var. Bunların sonucunda çok izlenirseniz arkadaşlar çok güzel paralar kazanırsınız. Ama sizin işte bir asgari ücreti kazanmanız YouTube'dan çok mümkün, fazlasını bile kazanabilirsiniz. Lakin insanlar sizi sadece şu işte 5 dakikalık video çekiyor, sonra parayı vuruyor gözüyle baktıkları için birazcık daha istenmeyen evlat muamelesi görmeye devam edeceğiz. Lakin bu sizi yıldırmasın ya da işte içerik üretecekseniz ve bu haberi görüyorsanız çok güzel bir gelişme bu. Çünkü öncesinde dediğim gibi çok kötüydü bu süreçler. Vergi ödemesi çok zordu. İşte 18 yaşından küçük arkadaşlar hani şahıs şirketini nasıl kuracak? İşte ailesinin bir mükellefiyet durumu olacak mı? Hani bu gibi şeyler çok zor şeyler. Hele küçük yaşta altınızdan tek başınıza kalkamayacağınız şeyler. Haliyle böyle uzun bir süre boyunca doğru düzgün kazancı olmayacak bir sistem için ilk başta kabul edelim ki kimse yardım etmeyecekti bu arkadaşa ve bize. Şimdi ne oldu? Şimdi isterseniz 15 yaşında bir çocuk olun. Banka hesabı açacaksınız. Gidip ailenizle beraber bankaya gideceksiniz. Hesabınızı açtıracaksınız. Google AdSense'e tanımlayacaksınız. 4000 saat ve 1000 abone sınırını tamamladığınızda artık YouTube'dan para kazanmaya başlayacaksınız ve kazandığınız paranın sadece kazandığınız paranın %15'ini vereceksiniz. Ekstra bir maliyetiniz olmayacak. Defter tutma zorunluluğunuz olmayacak. Şirket açma zorunluluğunuz olmayacak. Çok güzel bir şey. Varsa bir meziyetiniz, varsa bir imkanınız bu işi yapın arkadaşlar. Yani oyun mu oynuyorsunuz çok güzel, ne bileyim CSGO mu oynuyorsunuz çok güzel ya da Valorant mı oynuyorsunuz? Girin abi oynayın. Bunu kayda alın. Kayda alıp YouTube'a atın. Belki tutar. Nereden bileceksiniz? Benim bu mevcut kanalıma bu hale gelmesine tek bir video sebep oldu arkadaşlar. Tek bir video. Tek bir videodan ben bir haftada 20 bine yakın görüntülenme aldım. Yanlış hatırlamıyorsam 15-20 bin görüntülenme aldım. Daha o gün kanalım ortalama 100-200 izlenirken günlük tek Bir videoyla bir haftada ben 1000 abone sınırını geçtim. 200 aboneye yakın abonem vardı. 150 abonem vardı pardon. O videoyu attım. Ondan sonra patladı gitti. Yani 1000 aboneye bir haftada ulaştım. Sonra saati tamamladım o video sayesinde. Hiç belli olmuyor bu işler. Öyle bir video atarsınız ki bu şans işidir. Sonra ufaktan o video sayesinde küçük gelirler kazanmaya başladım. Ve ben bunu devam ettirdiğim sürece bu gelir katlanarak devam edecek. Neden? Çünkü ben buna bir vakit ayırıyorum. Vakit ayırdığınız her şey de güzel olur arkadaşlar. Geri dönecek olursam o haberlere biraz kopuk kopuk gidiyor ama ülke şartları çok iyi olmadığı için kazançlar ve ekonomik olarak çok güzel günlerden geçmediğimiz için oradan YouTube'dan işte havadan para geliyor muhabbeti sebebiyle insanlar birazcık garipsiyorlar ama aslında YouTube'dan çok fazla bir kazancımız yok. Hatta dünyanın en az kazanan ülkelerinden birisiyiz YouTube gelirleri bakımından. Amerika'daki adam neredeyse 3 dolar 4 dolar kazanırken benim kazancım 4'te 1 daha az. Yani o adam 4 dolar kazanırken 1000 görüntülenmeye ben 1 dolar kazanıyorum ortalama. Bunu da düşünmek lazım. Hani çok kazanmıyoruz biz aslında. Bu haber bu şekilde, biraz karışık bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir şeyler katabilmiştir. Varsa halen daha aklında soru işareti olan dostlar durmasın, içerik üretmeye başlasın, bir şeyler yaratsın. Bu şekilde bir kendine gelir kapısı yaratsın istiyorum. Bu arada bu yasa 1 Ocak 2022 tarihinde yasalaşacak. Yani şu anda tutup bankaya gidip böyle böyle bir şey yapmaya çalıştığınızda muhtemelen 10 edeceklerdir. Çünkü daha henüz onaylandı bu kanun ve 1 Ocak'ta resmi olarak yürürlüğe girecek. Bunun da dipnotunu vererekten bu videoyu noktalarım arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, beğeni, yorum ve paylaşmanızı eksik etmemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.